Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet bugün sizlerle birlikte Pekaksi yeni spoiler geldi. O spoiler vereceğim. Ama ilk önce kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. O zaman spoiler'e geçelim. Evet arkadaşlar işte böyle bir paket geliyor. Burada yeni mobilyalar, bebeğimiz koyabiliriz. Burada da yeni bisiklet, bebekler için tasarlandı. Ve yeni saçlar yüzüne giriyor. Bunlar da bebekler için. Burada Ghost of Girl saçı deniyor, bebek saçı da. Orada da arkadaş Robot Arena gelecek. Arkadaşlar bu spoilerin gelmesi bence çok iyi olmuş. Çok güzel tasarlanmış. O mobilyalarda bebeğimizi galiba o mobilyanın üstüne koyabiliriz. Bence çok iyi olurdu. Robot Arena'nın... <laughs> ne olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani siz biliyorsanız yorumlara yazın. Benim bugünlük videom bu kadardı. Gelecek video izle görüşürüz.